Şimdi sırada sunumunu yapmak üzere Serap Baştuğ hanımefendiyi davet ediyorum. Ee, Karaman'ın Kültür ve Değer Taşıyıcısı isimli sunumunu yapacak. Buyurun hocam.
Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Benim çalışmamın şey mi, slaytım? Hı hı.
Ben yapayım hocam size yardım.
Olur, çok güzel olur. Ben de şunu açadurayım hocam.
Şurada isminiz.
Tamam hocam, size zahmet olmazsa.
Hangisi acaba?
Serap Baştuğ. Tamam. Ee, Hepinize e, katılımlarınız için teşekkür ediyorum. E, Sayın Başkanım, değerli konuklar, hepiniz hoş geldiniz. Serap Baştuğ ben, e, Karaman Lisesi Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Biliyorsunuz hepinizin bildiği gibi Karaman, e, Karamanoğlu Mehmet Bey'in Türkçeyi, baş, e, Türkçeyi resmi dil ilan ettiği ve Türkçenin başkenti kabul edilen bir yer olarak tanımlanmakta. E, özellikle e, Karaman'la ilgili yapacağım bu çalışmada e, Karaman'ın kültürü ve değer taşıyıcısı başlığını koymayı uygun gördüm. Çünkü e, Karamanlı bir şairimiz var, İbrahim Şaşma, kendisi şiir yazmazsam yüreğim çatlayacak gibi oluyor ifadesini kullanmıştı. Ben kendisiyle iki bin on altı yılında bir TÜBİTAK projesiyle tanışmıştım ve e, şairin mütevazi kişiliği yıllarca aklımdan da çıkmadı. E, kendisi şiire, sanata, edebiyata gönlünü vermiş bir sanatçı. O nedenle kendisiyle ilgili bir çalışma yapmaya karar verdim. Öncelikle e, şairle ilgili farkındalık oluşturmayı amaçladım. E, Karaman'a ait kültürel unsurları işleyen e, Şaşma, edebi e, kişiliği araştırma aracılığıyla e, literatüre aktarılmak istenmiştir. Birincil kaynak olarak sanatçıların bilgisinin onlardan temin edilmesi, araştırmanın e, seyrine ve bilimselliğine pozitif yönde katkı sağlayacaktır. E, sanatçı şiir, öykü, e, naat gibi türlerde e, farklı eserleri olan, hatta bazı eserleri T R T repertuarına geçmiş olan bir değerdir.
Burada çalışma öncesinde e, araştırmama başlamadan önce uzman görüşlerinden yararlandım. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi Halk Edebiyatı alanında akademisyen olan Onur Aykaç hocamızla görüşme sağladım. Özellikle görüşmeyi bireysel olarak yapmak istemedim. Öğrencilerim de feyiz alsın istedim. Öğrencilerimle birlikte görüşme gerçekleştirdim. Bir bilimsel araştırmada öğrencilerim de tanık olsun istedim. Ee, bir şairle ilgili çalışma nasıl yapılır? Halk Edebiyatı alanındaki uzman olan e, Onur Aykaç hocam, e, halk edebiyatıyla alakalı çalışmaları bulunan ve daha önce Ozan Nufal Ufacık ismindeki şairle ilgili çalışmaları olan Onur Aykaç hocam bu noktada bize ufuk açıcı bilgiler verdi. Hatta yaptığı çalışmasındaki kitabını da öğrencilerime imzalayarak hediye etti. Yine İstanbul Teknik Üniversitesi e, Bilgisayar e, ve Yapay Zeka Veri Mühendisliği bölümünden araştırma görevlisi Fatih Bektaş'ın uzman görüşüne başvurdum. E, niçin başvurdum? Şairin şiirlerinde geçen yerel sözcüklerle alakalı bir sözlük ve bununla alakalı bir oyun oluşturmak istedim. Bu oyunu nasıl yapabilirim ve yapay zekayı nasıl kullanabilirim, hangi adımları takip etmeliyim gibi sorularımı Fatih Bektaş hocamızdan e, yanıtlamasını istedim. O da yardımcı oldu sağ olsun. Sonrasında Onur Aykaç hocamın görüşlerinden yararlanarak daha önce böyle bir şaire hangi adımlarda hangi sorular sorulmalı, e, sonrasında e, mesela görüşme katılım formu alınması gerekiyordu. Bunlarla alakalı nasıl adımlar atmalıyım gibi sorularımı yine öğrencilerimi de götürerekten. Çünkü ben bilimsel anlamda bir şeyler öğrendiğimde öğrencilerimin de öğrenmesini, temel amacım zaten eğitimde kendimi geliştirerek öğrencilere katkı sağlamak olduğu için öğrencilerimizle yağmurlu bir günde İbrahim Bey'i ziyaret ettik. Sağ olsun çevirmedi. Kendisi Karaman Hastanesi'nde memurluk yapıyor. Ee, çok da güzel e, öğrencilerimi ağırladı. Öğrencilerim de e, şiire şair, e, gönül vermiş olan şairimiz İbrahim Şaşma'yla tanıştıktan sonra kendileri de şiir yazmaya başladılar. E, hatta kendi şiirlerinden bahsettiler. Nasıl şiir anlamında kendilerini geliştireceklerini sordular. Sonrasında İbrahim Şaşma ile ilgili şöyle bilgiler vermek isterim. Aslında İbrahim Şaşma sadece Türkiye'de değil, e, uluslararası platformda şiirleriyle adını duyuran bir şair. Pek çok yarışmaya katılmış ve Hollanda'da, Almanya'da, Azerbaycan'da, Kırgızistan'da e, ödülleri olan, sesini, Karaman'ı, Türkçeyi e, duyurabilmiş bir sanatçı. Dolayısıyla ben İbrahim Şaşma'nın bu kadar edebiyata gönül vermişken bir edebiyatçı tarafından çalışılması gerektiğini ve ona borçlu olduğumu düşündüm açıkçası. Bu nedenle bu yola çıktım.
E, amaç ve araştırma sorularıma gelecek olursak, e, İbrahim Şaşma'nın e, eserlerinde Karaman'ın hangi değerleri öne çıkmaktadır? İbrahim Şaşma'nın belleğindeki ve sosyal medyasındaki şiirlerinin tespiti, belgelenmesi, araştırılması, koruma altına alınması, yok olmasının önlenmesi, kuşaktan kuşağa aktarımı nasıl sağlanabilir? Ben bunları sorguladım. Sonrasında İbrahim Bey ile biz e, özellikle öğrencilerime İbrahim Bey'i tanıştırmadan önce öğrencilerime bir ön test hazırladım. Yine araştırma izin yönergesindeki izinleri aldıktan sonra e, ve e, İbrahim Bey'i okulumuza konuk olarak davet ettik. Davet ettikten sonra da e, yine İbrahim Bey ile ilgili öğrencilerimle birlikte bir program oluşturduk. Öğrencilerim sorularını sordular. Burada e, İbrahim Bey e, öğrencilerime kitaplarından e, getirdi, hediye etti. Sonrasında e, buradaki biraz önce bahsettiğim e, öğrencilerimin e, ön testten sonra şairle buluştuğu e, konferans salonundaki toplantımız. Araştırma yüz otuz üç öğrenciyle gerçekleşmiştir. Karaman Lisesi'nde okumakta olan yüz otuz üç öğrenciye e, İbrahim Şaşma ile ilgili çalışmamızda yer verilmiştir. Burada veli izin dilekçelerini e, yüz otuz üç öğrenciden fotoğrafladım. E, sonrasında e, Google Form üzerinden oluşturdum anketimi ve e, oradan pasta grafiği şeklinde birkaç soruya yer verdim. E, araştırmamda toplamda on soru vardı. E, on soru ve ön test ve son testte sorularım aynıydı. İbrahim Şaşma'nın eserlerinde hangi alanda kelimeler imgeleştirilmiştir? Bu soruyu sordum. İmgeyi biliyoruz değil mi? İmge, şairlerin dış dünyayı hayal dünyalarında yeniden anlamlandırması. Dolayısıyla İbrahim Şaşma, Karaman ve Karaman'a ait yerel ifadeleri şiirlerinde imgeleştirmiş bir sanatçı olarak karşımıza çıkmıştır. Ön testte ve son testte verilen yanıtlarda özellikle İbrahim Şaşma'nın yüzde elli dört oranında eğitimle alakalı kelimeleri imgeleştirildiği, imgeleştirdiği sonucuna ulaşılmışken son testte ise İbrahim Şaşma'nın yüzde elli sekiz oranında yerel ifadeleri imgeleştirildiği sonucuna ulaşılmıştır. Sonrasında İbrahim Şaşma'nın eserlerinde kullandığı dil nasıldır sorusunu sorduk ve yüzde elli dokuz oranında son testte e, sadedir sonucuna ulaştık. Sonrasında İbrahim Şaşma hangi türde eserler vermiştir sorusuna son testte yüzde elli yedi oranında şiir, yani İbrahim Şaşma'nın bir şair olduğunu okulumuzdaki o yüz otuz üç öğrenci öğrenmiş oldular. Ve İbrahim Şaşma uluslararası platformda ülkemizi temsil etmiş midir sorusuna da yine E, yüzde altmış sekiz oranında evet yanıtı verilmiştir. Biraz İbrahim Şaşma'nın şiirlerinde yer alan yerel ifadelerle alakalı kelimelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle İbrahim Şaşma, Karaman'a gönül veren bir sanatçı olduğu için Karamanoğlu Mehmet Bey'den, Yunus Emre'den, Piri Reis'ten, Karaman'a ait, Karaman'ın tarihine yön veren kişilerden sıklıkla eserlerinde bahsetmiş. Yine Fisandun, Heceler, Taşkale, Aktekke, Balkusan, Karadağ, e, Karaman'da bulunan e, mekan isimleri, e, şehir isimleri, yani Karaman'da bulunan ilçe isimleri, köy isimleri, e, bunlara yer vermiş. Ferman Ongun Kuşu, zaten Karamanoğlu Mehmet Bey'in fermanı e, Türk dili için biliyorsunuz çok önemli ve e, Ferman isminde şiiri var kendisinin. Ongun Kuşu yine Karaman için tarihi bir anlamda simge. Tandır, papara, batırık, arabaşı, kavurga, mayalı, şebit, çılbır gibi e, gastronomi alanından da yine İbrahim Şaşma'nın kelimeleri karşımıza çıkmakta. Şimdi size birkaç tane böyle şiirinden bölüm okumak istiyorum. Şöyle şuraya geç, geçerek okuyayım. Şahlan yine Karaman, mucize arifesi, Yunus'taki sevdaymış huzurun tarifesi, Tapucakta konaklar yıllanmış dokusuyla, toprak kokar duvarlar sermestim e, kokusuyla. İmaret, hatuniye, ey efsinkar yapılar, hangi sevdayla inşa olundu taş kapılar? Kırk yıldır dizlerimde bir şehir beni sallar, Karaman güzel diye biter bütün masallar. Hecelerde yürek var, hecelerde dudaklar, sen artık sus şairim, konuşsun bu sokaklar. Zaman Piri Reis'e yol verseydi ucundan, sürüyüp getirirdi deryaları saçından. Özellikle slaytımda renklendirerek Karaman'a dair ifadelerin verildiği kısımları sizlere belirtmek istedim. Yunus, Hatuniye, Hecceler, Piri Reis gibi Karaman'a ait ifadeler e, kullanılmış şiirinde. Ağız tadıyla Karaman, taşa lezzet katandır Karaman'ın kadını, bilen bilir bu elde batırığın tadını. Duyan var mı ahali paluzenin tadını, aklımızı kuymakla yora yora büyüdük. Kış gelir arabaşı içmeden durulur mu? Hamura tahta kaşık çalan el yorulur mu? Bu cana bu boğaza hiç kilit vurulur mu? Ağustos'ta düşünü kura kura büyüdük. Köy yerinde kaynadığı pekmeze de bulaştık. Bir helvanın aşkına Ermeni'ye ulaştık. Dolamanın aşkına dağı taşı dolaştık. Bastonları toprağa vura vura büyüdük. Özellikle batırık, paluze, kuymak, arabaşı, Ermeni helvası, dolama.
Mikrofona biraz daha yaklaşır mısınız hocam?
Ee, özellikle bunlar Karaman'a ait mutfakla ilgili, yerel mutfakla ilgili kelimeler olarak karşımıza çıkıyor.
Oldu mu?
Son olarak kısa da Karamanlıyım ben şiirinden bir kısım seslendireceğim. Karamanlıyım ben, Taşkale'de kaç asır aşkla kilim dokudum. Türkçe yazdım, konuştum, bir çek Türkçe Okudum. Bakışım Yunusçadır, selamım hu'dur benim. Kim ki tanır sevdayı, ahbabım odur benim. Aktekke'de ruhumu her şeherde yıkadım. Benim adım Karaman, başka benim yok adım. Balkusan'da duyarım her nefeste fermanı. Dilimde saklıymış cümle derdin dermanı. Bir güvercin olaydım, imareti arardım. Yuvamı bu dergahın saçağına kurardım. Mehmet Bey'den almışım bu ilahi kalemi. Yazdık sıra unuttum ben derdimi çilemi. Ana dilde sancağım, ana dilde borcum var. Benim bu şehri yazmak için borcum var. Bizim de İbrahim Şaşma'yı sizlere tanışma, tanıtmak için borcumuz var. Şu anda buradaki kelimelerin de yine altı çizilmiş. Özellikle Taşkale, Yunusça, Aktekke, Balkusan, İmaret, Mehmet Bey, Karaman'a dair ifadeler olarak şairin şiirinde yer almış. İbrahim Şaşma'dan biraz bahsetmek isterim. E, şairin edebi kişiliğinden. Verdiği eserlerin türü öykü, deneme, makale, şarkı sözü, naat türünde eserler vermiştir. Şiirleri hem lirik hem epik konularda karşımıza çıkmaktadır. Kahramanlık, vatanseverlik, memleket sevgisi, yalnızlık, umut, aşk gibi temaları şiirlerinde işlemiştir. Şiirleri hem toplumsal hem de bireysel olarak karşımıza çıkmaktadır. Hem modern hem de geleneksel çizgide şiir anlayışı mevcuttur. Burada İbrahim Şaşma'nın katıldığı bazı üniversite programları ve e, bizim de daha önce e, TÜBİTAK projesinde yer aldığı fotoğraf karesine yer vermek istedim. Kapadokya Üniversitesi, Antalya Muratpaşa Kültür Merkezi, e, yine Karaman'daki bir ilkokulda ve e, benim çalıştığım işte Karaman e, Merkez İmam Hatip Lisesi'nde, e, Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi'nde e, şairimizin pek çok öğrenciyle buluşma e, ortamları gerçekleşmiştir. Biraz da burada İbrahim Şaşma'nın şiir kitaplarından bahsetmek istiyorum. Aç Gözlerini Anne, Hicran Yağar Karaman'a, Nar-ı Muhabbet, Tuz, Beni Kalbimden Tanı isminde şiir kitapları mevcuttur. Asmalar Üzüm Vermeyecek adında da öykü kitabı mevcuttur. Sonuç kısmına e, gelecek olursak, öncelikle ben e, ön test ve son test uyguladım ve son testteki şairle alakalı bilgilerde artış olduğunu gözlemledim. E, aslında e, şairle ilgili etkinlikler de gerçekleştirdik. Nasıl? Şairin şiirlerinde yer alan yerel ifadelerle alakalı bir oyun oluşturduk. Bu oyunla, e, tabu oyunu gibi e, işte e, buradaki kelimelerden yola çıkarak semizotu Karaman'da e, tövmeken olarak bilinir. Karaman'da genellikle Karadağ'ın eteklerinde ilkbaharla birlikte toplanılan şifa deposu olan bir mantar çeşidi dolaman olarak adlandırılır gibi şairin e, şiirlerinde yer alan sözcüklerle alakalı bir sözlük oluşturduk Canva uygulamasını kullanarak. E, sonrasında e, Q R koda yüklemeler yaptık. Özellikle sanatçımızın T R T repertuarına girmiş olan e, şarkısını, hocam size zahmet olacak ama Yüreğim Gergef Gergef açabilirseniz e, ve İbrahim Şaşma ile alakalı kendisinin eserlerinde tematik analiz yapmaya çalıştık. E, memleket sevgisi, yerel ifadeler, e, anne sevgisi, geçmişe özlem gibi değerleri sıklıkla eserlerinde yer verdiğiyle alakalı e, yaptığımız çalışmada doküman analizi, e, ön test, son test, e, betimsel araştırma e, neticesinde e, İbrahim Şaşma'nın e, imge kullanımında yerel ifadelere yer verdiği sonucuna ulaştık. E, özellikle burada şiirlerindeki e, yer alan sözcüklerle ilgili bir kart oyunu sözlüğümüz. Öneriler kısmına gelecek olursak, yurt içinde ve yurt dışında farklı şehirlerde eserlerini ve sesini duyurmaya başaran Şaşma ile ilgili akademik çalışmalar artırılabilir. Şairin akademik anlamda yeterince çalışılmadığı tespit edilmiştir. Şaşma'nın şiirlerinde kullanılan imge ve metaforlar, şiirlerinde bulunan Karaman'a dair ifadeler, T R T repertuarına girmiş şiirleriyle ilgili nota şekil bilgisi, ahenk unsurları üzerine tematik analizler yapılabilir. Makale, deneme, naat, hikaye gibi türlerde eserleri mevcuttur. Bunlar üzerinde farklı akademik çalışmalar yapılabilir. Süre kısıtı nedeniyle şairin bazı şiirleri incelenebilmiştir. Eğer tüm şiirleri incelenir ve Karaman yerel ifadeleri sözlüğü oluşturulursa alana katkı sağlanacaktır. Farklı şehirlerde benzer uygulamalar gerçekleştirilebilir. İlgili çalışmalar artırılabilir. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Burada da kaynakçaya yer verdim.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Tamam, alabilir miyim?
Gel böyle miydin akışı? Gökte ay şevkiydi o sürmeli bakışı. Vakitsiz hicran ile reva mıydı yakışı? Vakitsiz hicran ile reva mıydı yakışı? Ne garip Ağustos'ta titriyor üşüyor.
Buyurun, hoş geldiniz Sayın Hocam. <laughs> Hocam çantamı alın. Hoş geldiniz Osman Hocam. Evet, kısaca e, vaktimiz varsa.
Maalesef vaktimiz tükendi.
Tamam, peki.
Ee, çok teşekkür ediyorum.
Tamam. Ee, en son İbrahim Şaşman'ın e, T R T repertuarına geçmiş olan e, şiirinde "Ne garip Ağustos'ta titriyor, üşüyorum" ifadesi oldukça etkileyici bulduğum bir ifadedir.
Ee,
Tekrar etmek istiyorum. Ne garip Ağustos'ta titriyor, üşüyorum. Peki sizler Ağustos ayında titreyip üşüdünüz mü hiç?
nerede olduğumuza bağlı olarak değişir diyelim.
Aslında ne kadar güzel bir tezat sanatı kullanılmış değil mi? Çok sıcak olan Ağustos ayında titreyip üşüyen bir sanatçı. İnsan olarak biz düşünecek olursak klimaların altında serinlemeye çalışırız biz Ağustos ayında. Ancak şairimiz Ağustos ayında titreyip üşüdüğünü belirtmiş. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim hocam. Süremizin sonuna geldik. Ee, bir sonraki e, sunumu yapmak üzere hocamızı davet edeceğim. Tekrar teşekkür ediyorum sunumunuz için.
Ben teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.